Merhaba arkadaşlar, Hartel'den Dijitalevren TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü cihazımız şöyle, kağıdını göstereyim. Size kutu açılışı falan yapmayacağım. Size sadece bazı önerilerde bulunacağım. Sunplus Hitech Astra cihazımız 2 yıl İKS hediyeli ve Free TV özelliği var. YouTube özelliği, USB'den film vesaire izleme özelliği de var. Ayrıca Wi-Fi özelliği de var. Bu cihazlarda farklı özellikler var. Bunları şimdi size sayacağım. Önce isterseniz bir özelliklerini az bir şey sayayım. DVB-S dijital TV standartlarına tamamen uyumlu. QPSK, 8PSK ve modüle edilmiş ve DVB-S S2 dijital TV sinyalini destekliyor. HDTV ve SDTV'yi de destekliyor. Video formatı 1080p, 480p aşağıya kadar inebilmekte. USB 2.0 ve 2 tane OTG denetleyicisi oluyor ve PVR medya ve software yükseltme yapılıyor. Çok dilli OSD, çoklu tarama, 7 günlük EPG, ses dili, akıllı grafik, kullanıcı arayüzü tasarımı, DiSEqC 1.0'dan USALS'a kadar destekliyor. Kanalları sıralama, dizin bulma vesaire bütün özellikleri var. Favori kanal düzenlemesi var. Değişken Enboy 4.3, 16.9 var. USB, PVR, MP3, JPEG oynatma özelliği var. MP3 oynatma özelliği var. Resim yine MP3 yani MKV videoları oynatabiliyor vesaire vesaire vesaire. Şöyle size isterseniz şu özelliklerini göstereyim. Şöyle yaklaştırayım. Sanırım şöyle biraz gördünüz. Şimdi bu cihazla ilgili şöyle bir durum oldu. Ben hani ister istemez birçok alışveriş kanallarından sıfır bile olmasa sıfıra yakın kutusu olan cihazları araştırıyorum. Bir anda baktım yine bir alışveriş yerinde şöyle bir şey yazıyor. Kanalları tekrar ekleyemediğim için satıyorum. Çünkü bulamadım diye yazmış. Ben de arkadaşa sordum, kutusu var mı dedim. Yok abi ama dedi yani her şeyi var. Yalnız kanalları ben ayarlayamadım, çözemedim. O yüzden de satıyorum dedi. Ben de bu cihazı aldım. Çünkü nasıl olacağını biliyorum. Ve sonunda cihazı aldığımda şöyle baktığımda kanallar yok dedi. Şöyle gördüğünüz gibi kanal yok diyor. Şimdi böyle bir durumda panik olmaya gerek yok. Çünkü bu cihazlar Tkgs özellikli. Şimdi ne yapıyoruz? Diyelim ki kanalları sildik. Hiçbir şekilde kanal yok. Anten ayarları vesaire şunu bunu hiç ellemeye gerek yok. Tkgs güncellemeye geliyoruz. Burada kullanıcı kapalı veya otomatik seçeneği var. Kullanıcı moduna gelip tercih edilen listeyi HD olarak seçiyoruz. Şöyle çıkalım. Sonra güncellemeyi başlat diyoruz. Güncellemeyi başlattığımızda cihaz yeni versiyonla aynı durumda. Yine de güncellemek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Ve 6. ayın 8 2022 güncel listesini yüklüyor. Şöyle sesini kısmak zorundayım. Çünkü Telif hakkı gelecek. Hemen çıkıyorum ve sesi kıstım. Gördüğünüz gibi kanal listesi tamamıyla geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle gayet de hızlı geçiş var kanallarda. TürkSat tanıtıma şöyle gelelim. En azından telif hakkı yemeyiz burada. Gördüğünüz gibi kanallarımız otomatik olarak TGGS'ye geliyor. Tkgs nedir? TürkSat frekansları güncelleme sistemi. Yani siz kanalları silseniz bile menüye giriyorsunuz. Kuruluma geliyorsunuz. Tkgs güncellemeye geldiğinizde burada otomatik ya da kapalı ya da esnek yani ya da kullanıcı olarak seçebiliyorsunuz ve kanalları getirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Peki bu cihazda ne gibi özellikler var? Şöyle biraz gezelim. Uydu listesi, anten ayarları, motor ayarı, otomatik arama, manuel arama, <laughs> pit arama ve Tkgs güncelleme var. Kanal listesine geldiğimiz zaman kanal listesini düzenleyebiliyoruz. Radyo kanallarını düzenleyebiliyoruz. Favori oluşturabiliyoruz ya da hepsini silebiliyoruz. Burada bütün kanalları silebildiğimiz gibi sadece TV kanallarını ya da radyo kanallarını sildiğimiz gibi şifreli veya şifresiz kanalları silebiliyoruz. Bu güzel bir uygulama. Şimdi bu cihazda bir eksiği söyleyeceğim. Yani bir fazlası var ama bir de eksiği var. Ben çok fazla anlatmayacağım çünkü benim amacım zaten burada farklı bir şey anlatmaktı. Burada dil seçeneği, language, yani burada bazı dostlarımız var. Ülkemizde yaşıyorlar. Bunlar mesela farklı dilleri seçebiliyor. Yani Almanca, İtalyanca, İspanca, yani burada Arapça, Arabi, Suriye, Syria, yani farklı dilleri seçebiliyor. Yani English, Fransız, yani yine Polonya, dediğim gibi Arabi, farklı kanalları seçebiliyor. Yani Language Arabi, Language Syria, Language Fransız seçebiliyor. Bilginiz olsun. AV ayarlarına geldiğimizde burada isterseniz auto, isterseniz PAL veya NTSC seçenir. Video çözünürlükte auto seçebilirsiniz. Böylece istediğiniz televizyona taktığınızda herhangi bir sorun yaşamazsınız. Eğer burada 1080p'yi seçtiğinizde televizyonun başka bir televizyon 1080i ya da 720p'yi destekliyorsa bu sefer görüntü alamayabilirsiniz. O yüzden auto'da kalması her zaman daha iyidir. Bilginiz olsun. Yerel saat ayarlarını yapabiliyoruz. Zamanlayıcı, ebeveyn kilidi 4 tane sıfırdır ve OSD ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Araçlara geldiğimizde versiyonda işte bu, bakın burada size güzel bir şey anlatacağım. Şurada 7601 Wi-Fi görüyorsunuz. Şimdi ben bu videonun arasında bir tane resim ekleyeceğim. O resimde şöyle bir şey var. İki türlü yazılımım var. 5370 ve 7601 Wi-Fi olabiliyor. Yani Wi-Fi chipseti iki şekilde yazılım var. Benim elimde 7601 Wi-Fi seti olduğu için, chipsetli bir Wi-Fi adaptörü olduğu için bu yazılımı attım ve Wi-Fi'ye bağlandım.
Eğer diğer yazılım olsaydı ben Wi-Fi'ye bağlanamıyordum. Çünkü denedim zaten. Baktım sonrasında buradaki versiyonunda 5370 olduğu için de bağlanamadım. 7601 yazılımını attığımda bu sefer bağlantı yapabildim. Peki bu ne işe yarıyor? Tabii ki internete bağlanabiliyorsunuz. Fabrika ayarlarına geldiğiniz zaman 4 tane sıfırdır. Burada internet güncelleme var. İnternette neyi güncelliyoruz? Yazılım bilgileri bildirimini açık tutarsanız tüm kodlar, yazılım, kanal listesi, softcam ve tüm kodları yine güncelleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. UCast Setup'ta şöyle. UCast'te ne yapıyorsunuz? Cep telefonunuza UCast'i yükleyip cihazınızla birlikte eşleştirdiğiniz zaman bu sefer telefonunuzdan yine kumanda edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. USB'den müzik, resim, film, kayıt yöneticisini yine oynatabiliyorsunuz. HDD bilgisini alabiliyorsunuz. DVR yapılandırma ve yine USB'yi burada formatlayabiliyorsunuz. Bunda ayrıca kart girişi var. Burada yabancı legal kartlarınızı yine kullanabiliyorsunuz. Burada key ayarlarımız var. BIS, CryptoWorks, Viaccess, Irdeto, PowerView ve Tandberg. BIS'in ayrıca şu kumandada kırmızı tuş kısa tuşudur. Yine eğer BIS'li bir kanala geldiğiniz zaman kırmızı tuşa basarak BIS key'ini girerek de yine o kanalın açmasını sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Cam ayarına girdiğinizde burada farklı cam'ler vardır. Burada nedir? Mesela düzenleyelim isterseniz. CC Cam özelliği var. Şöyle. New Cam, Xcam, yani 3 tane var. Xcam, CCCam ve New Cam. Bunları isterseniz girerek de yine yabancı uydulardaki kanalları izleyebilirsiniz ve 16 tane girebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Bu da güzel. İKS ayarına girdiğimiz zaman burada bitiş tarihini görüyoruz. İnternete bağlandığınız anda otomatik olarak gözüküyor bu. Bilginiz olsun. Şu an 2023 7. ayın 17'sine kadar yani İKS'miz var. Peki yine A kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi kablosuz da Dijital Evren TV'ye bağlanmış görüyoruz. Yani gayet de güzel bağlanıyor. Şurada kablolu kısmının ne işe yaradığını anlayamadım. Yani şöyle söyleyeyim. Ben anlıyorum da. Şimdi bunların kasalı cihazları var. Kasalı cihazlarda Ethernet girişi var anladığım kadarıyla. Ama bu ufak mini cihazlarda Ethernet girişi yok. O zaman şöyle bir şey oluyor. Yazılımda herhalde sanırım firmalar biraz ucuza kaçıyor. Yani buradaki kabloluyu aslında görmememiz lazım. Yani şöyle kablolu diye bir kısım olmaması lazım. YouTube'a girdiğimiz zaman gayet güzel çalışıyor. Şöyle YouTube'u açalım. Hızlı bir şekilde geliyor ve gerçekten de çalışıyor. Ben şu an çalıştıramıyorum. Yani telif hakkı gelmesin diye. Ama denediğimde gayet güzel geliyor. Bilginiz olsun. Ayrıca burada kategorileri seçebiliyorsunuz. Ya da country yani ülkeyi seçebiliyorsunuz. Ya da search yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Peki benim internetim yavaş ya da hızlı dediğinizde burada isterseniz normal görüntü ya da hızlı görüntü, yani yüksek çözünürlük görüntüyü seçebiliyorsunuz. Yani high resolution ya da normal resolution olarak seçebiliyorsunuz. High resolution'ı seçtiğinizde internetinizin en az 16 megabit üstünde olması lazım. Ama normal resolution'ı seçmeniz şu anlama geliyor. 16 megabitin altında olan bir internetiniz var ise bunu seçebiliyorsunuz. IPTV uygulamaya geldiğimizde burada hem Hit TV hem Freelink hem de internet radyo var. Radyoları buradan dinleyebilirsiniz. Freelink'te çok saçma şeyler var, bilginiz olsun. Ama Hit TV gerçekten çok güzel. Şöyle ben sesini kısmıştım. Umarım kısıktır yine. Evet, kısık. Ve burada ulusal, yerel, haber, bir sürü kanalları görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Gayet de güzel ve hızlı bir akışı var. Burada aşağıya doğru indiğimiz zaman da belgesel, çocuk canlı sinema, Arabi, Syria, Afgan, İran, Irak, Pakistan, yani bir sürü dünya kanalını şöyle yukarı doğru çıkarttığım zaman göreceksiniz. Gerçekten dünyanın neredeyse bütün kanalları var. Burada yetişkin kanalı var. Yetişkin kanalı boş gözükür. Eğer buradaki boş görmenizin nedeni bir tane şifre girmek gerekiyor. O da 77 77, bilginiz olsun. Ama ben şu an girmiyorum. Dini kanallar var. Kürtçe var. Azerbaycan var. Rusça, Rusyan, Ukrayna, Ermenice, Yunanca, Greek, Bulgarya, Avusturya, Swiss yani İsveç. Yani inanılmaz bir şekilde dünya kanallarını görebiliyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Freelink'e girdiğimiz zaman da burada farklı bir şey var. Bunu çok iyi anlayamadım ama yani dünya sinemaları, işte Orta Middle East yani Orta Avrupa, İngilizce, Fransızca, Rusça, Avrupa yine kanalları, Afrika kanalları, müzik kanalları ve VOD'lar var. Burada bilginiz olsun. İnternet radyoya girdiğimiz zaman da yani burada bir şey söylüyordu. Dur bakalım açacak mı? Otomatik olarak gibi bir şeyler söylemişti ama burada gördüğümüz gibi Turkish, Arabi Radyo, Smooth Jazz, Jazz, Blues ve Classical radyolarını görebiliyoruz. Bilginiz olsun. Gayet güzel. Şimdi burada size neden birazcık bu cihazla ilgili eksi puan vereceğimi söyleyeceğim. A uygulamasına girdiğimiz zaman Kur'an var, e-book var. İki tane e-book koymuşlar. Keşke burada e-book iki tane koyacağınıza gördüğünüz gibi şöyle iki tane e-book koymuşlar. Biri İngilizce, biri de Arapça. Keşke şuraya bir yere Xstream, IPTV ya da M3 IPTV koysaydınız. Çünkü yok. Yani artık devir öyle bir devir ki hem free IPTV hem de kendi kanallarınızı yükleyebileceğiniz bir IPTV sistemin olmasını her kullanıcı bekliyor. Yani ben şunu düşünüyorum.
Eğer ki bundan sonra bir yazılım çıkar ise ya da çıkartırlarsa bence bunda bazı özellikleri kaldırıp Xtream özelliği ya da M3U IPTV listesini yükleme özelliği katmalarını isterim ya da düşünüyorum. Mutlaka olacaktır inşallah. Olmasa da bence eksiklik ama bu eksikliği Free IPTV yani Hit Free TV kesinlikle gideriyor. Umarım bu Hit Free TV daha uzun sürer diye düşünüyorum. Yani bu cihazın şöyle grafik tasarımı gayet güzel. Yazılım tasarımı gayet güzel. Kanal geçişleri gayet güzel. Ama dediğim gibi bence o büyük bir eksik bence Xtream TV. Kanal geçişleri harika. Gerçekten çok güzel. Ayrıca çok rahat okunabiliyor. Bu da çok önemli. Baktığınız zaman hani bayağı bir hızlı geçiş var. Birçok kanal, birçok uydu cihazına göre bu cihaz bence hızlı. Şöyle <clears throat> yine telif yemeyeceğimiz bir kanala gelelim. Burada Mekke görüntüsünü alıyoruz. Yani bu cihazı şöyle hem Free IPTV için hem Tkgs özelliğinden dolayı çok rahat ben kanallarımı bulurum, hiçbir şekilde sorun yaşamam diyorsanız alıp izleyebilirsiniz. Yani bu cihazı siz çanaksız bir şekilde başka bir odada da çok rahat izleyebilirsiniz ve bütün kanallar var. Yani hem ulusal hem yerel hem belgesel hem spor kanallarını bütün arada görebiliyorsunuz. Yani hepsi bir arada. O yüzden de belki de kendiniz bir IPTV yüklemeye gerek kalmayabilir. Şunun için söylüyorum. Mesela Arapça beIN Max'lar var. Fransa beIN Max'lar var. Yani bayağı güzel spor kanalları da bulunmakta ve sizi kesinlikle bence hani bir süre götürür diye düşünüyorum. İnşallah güzel bir tanıtım olmuştur. Bazen işte dediğim gibi kutusuz cihazlar ya da kutu açılışı olmadan olan cihazlar da böyle sunuyoruz. Şöyle şimdi bazen işte ya şunu da söyleseydiniz, bunu da söyleseydiniz diyenler olabilir. O yüzden de sizden ricam kanalımıza abone olup yorumlar kısmına neyi tanıtmamızı istediğini ya da bu cihazla ilgili ya ben şunu nasıl yaparım diye sorabileceğiniz bir şey varsa mutlaka belirtin. Yani işte ya kanal aramada ben şunu yapamıyorum ya da işte manuel aramada ne yapabilirim ya da kanal silmede şunu nasıl yapabilirim, favoriyi oluştururken ne yapabilirim gibi eğer sorularınız olursa bunlarla da ilgili tanıtım yaparız. Bilginiz olsun. O yüzden kanalımıza abone olup yorumlara yazmayı unutmayınız. Ayrıca videoları izledikten sonra arkadaşlarınızla paylaşmayı ve mutlaka videoları beğenmeyi unutmayınız. Bizden şimdilik bu kadar. Başka bir cihaz tanıtımı daha var bundan sonra. Biz cihaz tanıtımlarına devam edeceğiz. Biz cihaz tanıtımlarına devam ederken siz de lütfen desteğinize devam edin her telden Dijitalevren TV için. Hoşça kalın. Dijitalevren TV'de kalın.